AKINSOFT OctoPlus otomatik sipariş listesi oluşturma işlemleri. OctoPlus programında stoklarınıza minimum limitler belirterek stok bakiyelerinizin bu limitler altına düşmesi durumunda sipariş listesini otomatik olarak oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için öncelikle yetkili kişi menüsünden Ayarlar ve Genel Ayarlar alanına geliyoruz. Sipariş sabitleri başlığı altında yer alan stoklar için otomatik sipariş oluştur seçeneğini işaretliyoruz. Yeni kaydedeceğiniz tüm stoklarınızda otomatik stok miktar girişleri belirtmek istiyorsanız görmüş olduğunuz kutucuklara ilgili değerleri yazmanız gerekiyor. Örneğin stok miktarı bir adetin altına düştüğünde sipariş listesine otomatik olarak beş tane eklenmesini sağlayabilirsiniz. Alt tarafta yer alan kaydet butonuna basıp bu ekranı kapatalım. Bu ayardan sonra stok kartına özel ayarları yapmamız gerekiyor. Bunun için işlem yapacağımız stok kartını tespit edelim. Daha sonra özel ayarlar sekmesine gelerek sipariş listesine ekle seçeneğini işaretleyelim. İlk kutucuğa kaç adetin altına düştüğünde sipariş listesine eklenmesini istiyorsanız ilgili rakamı yazmanız gerekiyor. İkinci kutucuğa ise sipariş listesine eklenmesini istediğiniz miktarı yazmanız gerekiyor. Bu ayarlamalar sonrasında kaydet butonuna basalım. Sipariş listesine eklenen stoklardan otomatik olarak verilen sipariş düzenlemek için ise sipariş modülüne gelerek verilen sipariş düzenle butonuna basalım. Cari kart bul butonundan faydalanarak işlem yapacağımız carimizi seçim yapalım. Sipariş listesindeki ürünleri eklemek için yukarıda yer alan sipariş listesi butonuna basalım. Açılan ekranda filtreleme kriterlerinden faydalanarak listeye eklemek istediğimiz stokları seçelim. Dilersek filtrele butonuna basıp tüm stokların listelenmesini sağlamış oluruz. Listeye eklemek istediğimiz stokları dilersek tek tek seçip listeye ekle butonuna basıp, dilersek kontrol tuşu yardımıyla birden fazla stoğu aynı anda seçip yeniden listeye ekle butonuna basıp siparişe aktarılmasını sağlayalım.
Eklediğimiz stokların durumları gördüğünüz gibi eklendi olarak değişecektir. Stok sipariş listesi ekranını kapatarak alt tarafta yer alan kaydet butonuna basıp verilen siparişi oluşturma işlemini tamamlayabiliriz.